Haydi çocuklar gelin buraya. Eğlence var dört bir yana. Şarkılarla, oyunlarla Çukurova'da şenlik var. 19, 20, 21 Ocak takvime yaz. Sakın unutma bak. Oyun, müzik, sürpriz dolu. Çocuk şöleni başlıyor. 19, 20, 21 Ocak takvime yaz. Sakın unutma bak. Oyun, müzik, sürpriz dolu. Çocuk şöleni başlıyor. Haydi çocuklar gelin buraya. Eğlence var dört bir yana.
Parklarımıza kadın eli değdi. Hem kadınlara iş imkanı sağlıyor hem de parklarımızı güzelleştiriyoruz. Çocuklarımız için yeni yuvalar kuruyoruz. Barış Mahallesi kreşimiz açılışa hazırlanırken 2000 evlerde çok amaçlı tesisimizin temelini attık. Dayanışmayı büyütüyoruz. 7 ayrı kent lokantamızda her gün yüzlerce vatandaşlarımızı sıcak yemekle buluşturuyoruz. Sosyal hayatı destekliyoruz. Tellidere düğün salonumuzu halkımızın hizmetine açtık. Kadınlar için fırsat eşitliği dedik. Narlıca Kadın Dayanışma Merkezimizi hizmete sunduk. Can dostlarımızı unutmuyoruz. Onlar için tam 23 dönümlük doğal bir yaşam alanı hazırlıyoruz. Çöpleri kapatıyor, Seyhan'ı koruyoruz. Yüzlerce yeni konteyner ile koku ve kirliliğe son veriyoruz.
Toros TV'den Güngör'le Spor Sayfası programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Hedef 01 Gençlik Spor Kulübü Genel Sekreteri ve Akıncılar Mahallesi Muhtarı Sayın Zekeriya Saltan. Öncelikle Saltan'a hoş geldin diyorum. Bugün Hedef 01'i konuşacağız. Evet Sayın Saltan, ne zaman kurulduk? Faaliyetlerimiz nelerdir?
Hoş bulduk. Hedef 01 Spor Kulübü bu yıl 5. yılımız. 2001 yılında kuruldu. Hedef Spor Kulübü Yüreğir'in, Adana Yüreğir'in Akıncılar Mahallesi, Yavuzlar Mahallesi, Sinanpaşa o bölgenin takımı. Daha doğrusu Yüreğir'in takımlarından biri. 5 senede 5. yılımız bu. Şampiyonluklarla dolu. Şu anda bu yılda herhalde hemen hemen her kategoride ilk üçteyiz. 1 veya 2 mücadele ediyoruz.
Burada e, Yüreğir'in gençleriyle aşağı yukarı Adana'nın genelinde var ama genelde hedefimiz gençleri sokaktan, kötü alışkanlıklardan kurtarmak. Böyle yola çıktık. Başarı da gelmeye başladı. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz.
Evet, başkanımızdan da bahsedelim Hedef 01. Erdem Keser gerçekten hem antrenman hem musabaka dolu dolu bir kulüp başkanı.
Erdem Keser, Erdem abimiz bizim aşağı yukarı benim yarım asırdır, 50 senedir görüştüğüm bir dostumuz. O yörenin insanı, o bölgenin insanı. Erdem abi bu işe gönül vermiş. Hiçbir maddi, manevi, her şeyi manevi. Maddi olarak ailesini, kendi şahsi arkadaşlarını kullanarak bu yerlere gelmiş. Hiçbir maddi hükmü olmayan, tamamen gönül dostu bir abimiz. Sağ olsun her konuda bize yardımcı oluyor. Biz de ona elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, Özgür Nasuh'u da unutmayalım gerçekten. Türk futbolunda iz bırakan bir kardeşimiz. Futbolu bıraktıktan sonra futboldan kopmadı. Antrenör olarak hizmet ediyor. Nasuh için neler düşünüyor?
Ya Özgür Nasuh zaten futbolculuğu da Hamza Bey Adana'nın, Adana Spor'unun tanıdığı Adana Spor, Adana Demirspor, daha başka takımlarda oynamış, kendini ispat etmiş. Adana'mızın bugün yerli dediğimiz futbolcu kardeşlerimizden biri. Hem de Akıncıların çocuğu olması işin gerçeği. Bizde ayrı bir şeref yani. Özgür Nasuh background'u olan, ismi olan bir arkadaşımız. Tabii takımda onun da başhoca olması bizi gururlandırıyor. Çocuklarda ayrı bir heves, ayrı bir heyecan katıyor. Özgür Nasuh'la ve ekibiyle olmamız bize gurur veriyor.
Evet, bir bina sorunu, yani konteynerdaydınız.
Evet.
O sorunla ilgili bir gelişme var mı?
Şöyle Hamza Bey, biz Büyükşehir Belediye Başkanlığı bize konu olan şu an bizim antrenman yaptığımız sahada bize soyunma odası olarak bir konteyner verdi. Burada biz 3-4 senedir çok güzel kullanıyoruz. Benim muhtarlığı da kullanıyoruz. Muhtarlık binamda bir uygun bir yerim vardı, bir odam. Onu da tahsis etmiştim gençlere. Soyunma odamız kaldırıldı geçen yıl. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Çevre müdürlüğü sağ olsun bize kolaylık gösterdi. Biz ücretini de yatırdık.
Saha ücretini. Bundan sonra düzenli yatıracağımız taahhüt ettik. Büyükşehir Belediye'mizden de kaldırmış konteynerimizi geri istiyoruz. Yani çocuklar hele bu yağmurda görüyor, bugün de çok müthiş yağmurlu Adana. Burada düşünün bu soğukta çocuklar, hadi yazın bir şekilde idare ediyoruz ama düşünün 150-160 tane çocuk şu an benim muhtarlıkta soyunup gidiyorlar. O da nahoş şeyler olmuyor. Çünkü muhtarlık herkesin geldiği bir bina. Bir yere kadar idare edebiliriz. Buradan Büyükşehir Belediye'mizden yardım bekliyoruz.
Evet, gerçekten amatör spora. Evet, Yüreğir Belediye Başkanı bir adım attı.
Evet.
Sayın Ali Demirçalı amatörlere destekte bulundu.
Evet.
Onun için neler söyleyeceksin?
Şimdi Ali Bey geçen güzel bir düşünce ortaya attı. Çağırdı kulüp başkanlarını, yöneticileri. Bir kahvaltı programında çoğunlukla katıldı. Arkadaşlarla bu sizin dediğiniz konu hakkında bir konuşma yaptı kendi bizzat. Biz bu diyalogtan memnunuz. Yardım edeceğini, malzeme yardım edeceğini, bu da yanımızda olacağını bu saatten sonra. Sıkıntıları anlattı. Sıkıntıların azaldığını, bundan sonra daha iyi şeyler yapacağını taahhüt etti. Biz yani şu anki gelişmelerden Hedef 01 olarak memnunuz. Diyaloğundan memnunuz.
Tabii destek olmadan amatör spor yürümüyor.
Evet.
Ulaşım sorununu nasıl çözüyorsunuz Sayın Saltan?
Ulaşımı kısmen belediyelerden, Yüreğir'den kısmen %50 diyeyim yüzde verecek olursak biz de duyarlı verilerden kendi araçlarımızla sağ olsunlar kendi şahsi arkadaşlarımızla çözüyoruz %50'mizi de. Böyle toparlanıp gidiyoruz ama düzenli dersek şimdi yalan söyleriz. Hani düzenli bir atıyorum e, kulüplere şu araç tahsis edildi işte sadece bize değil de e, tüm arkadaşlara. Şimdi burada da biliyorum bizi dinleyen arkadaşlar da Adana kamuoyuna bu işle uğraşan spor yönetimi, yönetici başkan, yönetim kurulları da biliyorum sıkıntılarını. Burada düzenli böyle bir araçlar tahsis edilse memnunuz. Sadece bize değil de bütün spor kulüplerine müsait olduğunda önceden bildirilmesiyle bu konunun çözüleceğine çok da büyük ses getireceğine inanıyorum. Gerçekten büyük sıkıntı.
Evet, çünkü çok kulüp, çok sporcu ama ortada ulaşım sorunu almış başını gidiyor.
Evet.
Çünkü Hedef 01'in yaklaşık 6, 7, 8'e yakın kategorisi var.
Evet. Evet.
Bunları her hafta maçlara götürmek kolay değil. Belediye başkanlarımızın biraz daha destek olmasını bekliyoruz.
Evet.
Evet, bugün sabah çok şiddetli yağmur yağdı. Gerçekten siz de aynı zamanda muhtarsınız. Onlardan da bahsedelim çünkü Vatandaşlarımızın birçoğunun evini su bastı, mağdur oldular.
Evet. Evet.
Sizin de telefonlarınızdan arıyorlar. O konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ya bunu sorduğunuz için bu spor programında çok memnun oldum Hamza Bey. Ya şöyle, ben 4 dönemdir mahalle muhtarım, aşağı yukarı 18 senedir. Şimdi bakıyorum vatandaş haklı. Vatandaş adamın evin içine su girmiş. Adam lağım tıkalı. İşte aynı şikayetler. Sokağa su bastı gibi şikayetler. Ben bu konularda biraz tecrübeli olduğum için e, aşağı yukarı bir saattir muhtar arkadaşlar da, yeni muhtar arkadaşlar da beni arıyor. Onlarla da istişare yapıyoruz. Kaymakamımız da şu an mesaj çekmiş. O da bir acil durum şeyi belirlemiş. Sıkıntı Hamza Bey şu. Bizim Yüreğir'de, bilmiyorum tabi Adana'nın genelini. Siz de bir Yüreğirli olarak oradaki mahallelerimiz 70-80 yıllık mahalleler. Buralar yapılışından 80 yıllık mahalleyi düşünün. Logarlar aynı. Elimizden geleni değiştirmeye çalışıyoruz ama çok büyük bir iş. Logarları komple, tüm sokakları yapma. Belediyenin buna ben kendi şahsıma yani inanmıyorum. Tüm Adana'da, Yüreğir'de bütün mahalleleri, lağımlarını hepsini değiştirecek. Yani biraz standartlarda bana çok büyük bir iş gibi geliyor. Ne oluyor bu sefer? Bir lağım patlıyor, öbürü sabahta başka komşununki patlıyor. Çünkü çok eski lağımlarımız. Vatandaş sanıyor ki lağımlar tıkandı. Lağımlarda temizlik var. Mesela ben şu an gelirken sizin yanınıza iki sokaktan şikayet biliyorum kendi sokakları. Çarşamba günü temizlettim. Sokakta bir sıkıntı yok. Ama şu an sokakta şişme var. Vatandaş sanıyor ki lağımlar tıkalı. Lağımlar mesela büyük tıkalı değil çoğunluğu. Ama müthiş görüyorsunuz yani.
Evet, çok.
Müthiş bir yağmur var. Ama tabii diyeceksin bu da e, mana mı? Belediye çalışacak. E, biz çalışacağız. Yani vatandaş için. E, bence Büyükşehir Belediyesi geçen araç almış, büyük vidanjör. 9-10 tane, bunu ben medyadan öğrendim. Örnek veriyorum. Vatandaş yani o gün demiş ya bana diyor bir koca lazım, o da bu gece lazım. Vatandaş yani şu an istiyor bu yağmurda. Yani sıkıntımız büyük ama e, aşırı yağmurda bir şey de konuşamıyorum. Çok aşırı bir gerçekten bir afat gibi bir yağmur yağıyor.
Evet, Amatör Vizyon iyi yayınlar diliyor. Ünsal Ferikçi Spor Kulüp Başkanımız Sayın İsmet Aydın iyi yayınlar diliyor.
Teşekkür ederim.
Değerli antrenör kardeşimiz Mustafa Zöhre iyi yayınlar diliyor. Gerçekten amatör sporun yükünü çekmek bu ülkedeki ekonomik şartlarla çok zor oldu.
Evet, evet.
Yüreğir'deki duyarlı iş insanlarına mesajlarınız var mı?
Tabii.
Hamza Bey, ben bu zatında size hemen bir teşekkür etmeyi unuttum. Sağ olun. Gerçekten sizi ben tanıyorum çocukluğumdan beri, 55 yaşındayım. Spordan gelmeyim. Siz gerçekten bu tür programlar, yani gerçekten çok sıra dışı bir şey yapıyorsunuz. Yani bu sorduğunuz sorular gerçekten Türkiye'nin aslında şeyi, yani sorunu mu diyeyim, e, insanımızın, sokaktaki çocukların, kötü yöne giden çocukların sorunu mu diyeyim, çok genel bir soru soruyorsunuz. Yani bunu gündeme getirmeniz. Buradan ben mesela örnek verip bu zengin iş adamlarına veya durum olan arkadaşlara buradan seslenmiş olalım. Ya biz büyük şeyler istemiyoruz. Biz ufak dokunuşlarla, şu ada üstüne amatör dokunuşlarla mutluluklar istiyoruz biz. Dokunuş nedir atıyorum? Mesela bu çocuklara bizde 200 yakın futbolcu var. En basit bir örnek vereyim. Geçen o 14 şampiyon oldu. Bir yemek verelim dedik. En kötü burada samimi konuşalım. Atıyorum 20 milyar. O da tabla dürüm böyle hani. Böyle bir Adana kültürüyle bir yemek verelim dedik. 20 milyar.
Salaş yer.
Düşün salaş bir yerde. Düşünün 20 milyar. Adana çocuğuyuz. 20 milyar. 20 tane çocuğa dürümdü, ayrandı, kolay gibi örnek veriyorum. Yani bu tür dokunuşlar atıyorum. Bir arkadaşımız geliyor. 5 milyar veriyor. Diyor ya bunu çocuklara bir şey yapalım. Bu tür dokunuşlar bekliyor arkadaşlarımızdan buradan da. Çok büyük dokunuşlar istemiyoruz. Hayır, yapan arkadaşımız var mı? Sağ olsun. Yapan arkadaşlarımız var. Bunları da burada bir analım isterseniz. Mesela Bekir Kalabulut arkadaşımız, Dişçi Bekir diye arkadaşımız, memur bir arkadaşımız elinden geleni yapıyor. Mahmut Çalık zaten siz de tanıyorsunuz. Mahmut abi sağ olsun. Maddi manevi o da memur, devlet memuru arkadaşımız. Karınca karınca bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dincer Tuluk, Adana'nın tanıdığı bir siyasetçi. Akıncıların çocuğu, o da karınca kararınca bir şeyler döndürmeye çalışıyor. Yönetimimizde Tevfik Bayram arkadaşımız var. Sağ olsun. Çoluk çocuğunu bırakıp bizle ilgileniyor. Hakan İl Basmış var. Spor sevdalısı. Elazığlı, buradan da ona selam olsun. O arkadaşımız maddi manevi yanımızda. Feyzullah abi buradan, Feyzullah Küçük abime buradan selam olsun. Hani bir her şeyini insan kaybedebilir. Buradan da Adana kamuoyuna bir şey sinyal vermiş olayım. Feyzullah Küçük çok değerli. Yeri gelmiş aklıma geldi. Üstünde kalmasın. Feyzullah Küçük her şeyini kaybedebilir ama çok karakterli, düzgün bir arkadaşımızdır. Buradan Feyzullah abiye de bize verdiği bilgiler, manevi duygular, sahip çıkmasından, dostluğundan dolayı buradan kendine ayrı bir teşekkür ediyorum. Buradan saygılar sunuyorum. Allah razı olsun kendisinden. Feyzullah Küçük abimizden. İşte yardımcı antrenörlerimiz, Özgür Navsun yardımcıları, Emirhan Nenni, Cumali Narin, Aziz Kazar. Onlar da buradan sağ olsunlar. Cüzi paralara, çok cüzi paralara bize yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Tabii bunlar yaparken sizin sorduğunuz soru işte iş adamlarına, işte biz bu insanları bu ortama getirebiliyorsak onlara da buradan sizin vasıtanız ricamız olsun. Buradan küçük yardımlar istiyoruz. Büyük yardımlar istemiyoruz. Bizim ekmeğimiz, şeyimiz var Allah'a şükür.
Evet.
Hani biz çoluk çocuğuma bir ekmek götürüyoruz ama futboldan götürmüyoruz biz. Biz ricamız bizim yaptıklarımızın yani dörtte birini yapsınlar. Ufak tefek dokunuşlar yapsınlar.
Evet, Erdem Keser Başkanımız hayırlı yayınlar, hayırlı cumalar, muhtarıma selamlar demiş.
Allah razı olsun.
Gerçekten amatör spor ülkede da kötülere gidiyor ama böyle gizli kahramanlar, amatör sporun zaten her biri gizli kahraman, gerek yöneticileri gerek teknik adamları. Halk eğitimler için düşünceniz ne? Çünkü geçmişte halk eğitim vardı. Antrenörlerimiz derin bir nefes alıyordu. Yöneticinin bütün enerjisini takımın otobüsüne, işte deplasmana gidersek yolda çocuğa ne yediririz?
Yükünü.
Çorba mı içiririz, simit ayran mı yediririz?
Evet.
Onu mücadele ediyordu. Halk eğitim için düşünceniz neler?
Şöyle çok güzel. Ya şimdi halk eğitim bizim bu camiayı çok nefes aldıran, gerçekten insanımızı bu işle uğraşan e, bu kadar bir ailenin sayısını tam bilmiyorum. Bayağı büyük bir aile Hamza Bey herhalde.
Evet.
Bu amatör aile. Burada bu halk eğitimler gerçekten biz yöneticileri, takımları adını ne koyarsanız koyun. Bu işin nefesiydi. Nefesi. Nefes alabiliyor. Şimdi bir antrenöre şöyle düşün Hamza Bey, en kötü mesela bizim bu tarafta bir antrenöre para vermeye kalksan atıyorum, iş ekstra iş 20 milyar vereceksiniz.
Evet.
Yani ölüsü bir 20 milyar. Düşünün biz de şu an 3 tane yardımcı antrenör açıyoruz. Hepsi de nazımız geçti. Böyle diyalog sporu sevdiği için. Tüm üçüne burada kendi takım bir analiz yapayım. 60 milyar. 20 milyar da bunlara dediğiniz gibi çorbaydı, insan bunlar. Çaydı. Bunlara ölüsü 20 milyarda iaşe sağla. Takıma geliyorlar, dolmuşla gidiyorlar. Motorlar var, benzin alıyor. 80 milyar. Ölüsü. Yuvarlak hesap 80 milyar para düzenli düşünün. Düzenli 80 milyar bizim kulübe her ay bu antrenöre para lazım.
Evet.
İşte bu devletin yaptığı bize bu halk eğitim gerçekten bizi müthiş rahatlatıyordu.
Halk.
Niye bu para cebimizde kalıyordu bizim.
Evet, sporcuların ulaşımı.
Biz sporculara veriyoruz. Çocuklar durumu olmayan var, onların cebine harçlık katıyoruz. Çok güzel şeyler oluyordu. Ama son 1-2 senedir biliyorsunuz bayağı bir sıkıntı çıkardılar. Buradan devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Bu halk eğitim, yani Spor Bakanlığı'na da sesleniyorum. Gerçekten halk eğitim olmazsa amatör spor olmaz. Buradan yani bunu yeniden harekete geçirilmesi, eskisi gibi hocalarımızın, tabii belgesi olan hocalarımız, sokaktan geçen Sarızmen Mehmet Ağa'nın değil. Hani belgesi haiz insanların, vasıflı insanların yeniden sizin dediğiniz gibi halk eğitimde bunlara yeniden kabul edilmesini, buradan görevli TSYD mi dersiniz, bakanımıza da burada seslenmiş olayım. Buna bir açıklık getirilmesini, yardımcı olmasını istiyoruz tüm takımlar adına.
Evet, Yüreğir Demirspor antrenörü Kadir Boz iyi yayınlar diliyor. Pozantı Belediyespor Kulüp Başkanı Sayın Murat Ünsal, Hamza Bey'e iyi yayınlar diliyorum. Hocama başarılar diliyorum. Gerçekten çok kulübe, çok sporcuya hizmet edip başarılı olmakta suç. Çünkü bir de bunun grubu var. Siz geçen yıl herhalde birkaç kategoride dışarıda gittiniz. Onu nasıl çözdünüz?
Gittik, evet.
Çünkü 20 tane sporcuyu alıp Mersin'e, Nevşehir'e, Gaziantep'e, Urfa'ya götürmek kolay değil.
Evet.
Onu nasıl başardınız?
Ya şöyle, gerçekten ben burada yani birileri eleştirme, birilerini doğruları konuşacaksak ben kendi şahsıma mesela spordan gelmeyim. Ben bunun mesela bu işlerin böyle olduğunu bilmiyordum kendi şahsıma. Ama bir de mahalle muhtarlığım var. Yani bu konularda antrenmanlıyım ama bu başarısını da sorduğunuz soruya ben basit bir örnek vereyim. Biz U14'te geçen Adana şampiyonu olup Menderes abinin takımıyla, adını FK ile Aksaray'a gittik. Buradan açık açık söylüyorum. Buradan otobüs sıkıntısı var. Arıyoruz. Mazotunu katın diyor Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
Şimdi mazotunu, onlara da bir şey demiyorum. Şimdi bakanlık, Spor Bakanlığımız var bizim.
Evet.
Yani biz Spor Bakanlığımız bu işleri, benim aklımın çalıştığı. Örnek veriyorum. 5 lira spor beden terbiyesi 5 lira para vermiş Hamza Bey. Burada eğer biz izleyen varsa orada görevli arkadaşlardan bağlanabilirler. Konuşabiliriz. 5 lira, yani 5 milyar yardım edilmiş.
İlk durakta biter para.
Şampiyon takımı. Evet. Biz de nasıl çözdük sorusuna ora bura soğuk şeyiyle otobüsü Ayarlayamadık. Sonra buradan Menderes Kutlu'ya selam olsun. Eleştirebilirler, ben doğruyu anlatıyorum ama. Menderes abi aradı ya dedi, böyle böyle abi gidemiyor. Ya gideriz yine para toplayacağız kendi aramızda. Bayağı da dediğiniz gibi bir maliyet. Aşağı yukarı herhalde 150-200 milyar. Hani bir maliyet çocukların 3-4 gün sürece kalması, otel filan. Neyse oradan şahsi senin gibi dostumuz bir yurt ayarladı. Paralı. Yani yurt dedim devlet yurdu ama hani bir sağ olsun orayı çalıştıran arkadaşlar da cüzi bir para.
Evet.
Cüzi yine vardır yani. 50 milyar.
Evet.
Oradan otobüs ayarladık. Öyle gittik. 5 milyar inanır mısınız? Bizim bilmiyorum mazot herhalde Saray'a gitsin 5 milyar mazot herhalde. Bilmiyorum, tam şeyini bilmiyorum ama.
Yok rakamlar.
Yani ben şaşırdım kendi şahsıma. Yani başarı şampiyon olmuş Adana'yı temsilen iki takım gidiyor Adana'yı. Örnek veriyorum. Giyimi, kuşamı, konuşması. Mesela biz giderken çocuklar otobüste briefing veriyoruz. Çocuklar Adana'nın ismi işte dışarıda böyle anılıyor. İşte güzel konuşun. İşte aman ha ağzına kötü laf çıkmasın. Konuşma üslubumuza dikkat ediyoruz. İnanın oraya gittik. Yani şaşırdık. Hiçbir ilgi, alaka ve Aksaray'da inanır mısınız? Hamza Bey şey o stat maçların oynanacağı, final oynayacağı statta kendi şahsım utandım. Bakanlığa bizim muhtarlık sitesi var. Sadece bizim girdiğimiz bir site var. Spor Bakanlığı da o zaman yazdım geçen sene. İnanın Adana'ya yine ben kurban olayım Adana'ya. Ya içindeyik diye bize öyle geliyor. Adanalı olduğumuz için. Tribünde o kadar utandım ki oynadığım saha Aksaray stadının yanı. Hani bizim gençlik stadı gibi Beşiktaş eski iptal olan. İnan o sigara izmaritleri, o yağ yani oraya bir misafir geliyor. Misafir evimize misafir geliyor evinize. Ya inanın öbek öbek böyle. Avucumun içinde artık kaç aydır orası. Hadi vazgeçti ya takım final oynayacak. Oranın görevlileri ya arkadaş bir susun ya.
Evet.
Yani gerçekten işler acısı ve bir yardım da yapılmıyor. Hani bu vasıtayla söylemiş olayım maddi olarak. Ben öyle gördüm ya biz. Yani yaşadığım bu.
Yok, şimdi şu açıdan sordum. Çünkü 5-6 kategoride mücadele edip çocuklarının da mücadelesi ortada. Hepsi yeteneklerini gelişmiş oyuncular. Bunların altı kategorinin altısında gruba girdiği zaman kulübün kafasına kilit vurmak lazım.
Evet. Evet.
Yani başarılı olmak lazım çocuk.
Sıkıntı. Yok sağ olsun buradan hemen yeni sizin bu konuşmanızdan sonra ben şu aklıma geldi. Demin isimler sayarken şimdi sağ olsun bak açık konuşuyorum burada. Benim Hamza Bey benim kendi şahsıma Erdem abinin, Erdem Başkanımızın, Özgür Nasuh'un tüm Bu Adana'da çoğaltabiliriz. Ben kendime örnek vereyim. Buradan kulüp başkanı arkadaşlar, yönetim arkadaşlar da burada selam olsun. Onların adına da şunu söyleyeyim. Gerçekten biz bunu biz de kaldıramayız. Hani maddi olarak. Sağ olsun o veliler, onlardan Allah razı olsun. Durumu iyi olan veli mesela adam diyor şunu alın. Durumu görüyor. Diyor ki atıyorum ya diyor şu 10 liraya alın. 3-4 tane veli böyle duyarlı verip sağ olsun öyle götürüyoruz.
Evet, bizim de programın artık sonuna doğru geldik. Bugünkü sağanak yağışla mağdur olan vatandaşlarımıza da geçmiş olsun diliyoruz.
Evet.
Evet, son olarak neler söyleyeceksiniz?
Ya Hamza Bey, buradan size bu yıl da bizi çağırdınız. Amatörün, sporun yanında olduğunuz için ben tüm kulüpler adına da teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben sizi ve sizin gibileri desteklemesi gerektiğini sizin de. Çünkü tek bizi sesimizi duyurduğumuz program sizin programınız. Buradan Toros TV'ye ayrıca Akıncılar Mahallesi, Hedef 01 Kulübü ve kulüpler adına teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bize bu fırsat tanıdığınız için. Buradan da tüm Adana'nın Cumasını kutluyorum. Herkese buradan selamlar, saygılar sunuyorum.
Evet sevgili Toros TV izleyicileri, Güngörle Spor sayfasının bugünkü konuğu Hedef 01 Gençlik Kulübümüzün Genel Sekreteri ve Akıncılar Mahallesi Muhtarı Zekeriya Saltan'dı. Hem Hedef 01'i konuştuk hem mahallenin sorunlarını kısa da olsa konuştuk. Haftaya bir başka Güngörle Spor sayfası programıyla sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Haydi çocuklar gelin buraya. Eğlence var dört bir yana. Şarkılarla, oyunlarla Çukurova'da şenlik var. 19, 20, 21 Ocak takvime yaz. Sakın unutma bak. Oyun, müzik, sürpriz dolu. Çocuk şöleni başlıyor. 19, 20, 21 Ocak takvime yaz. Sakın unutma bak. Oyun, müzik, sürpriz dolu. Çocuk şöleni başlıyor. Haydi çocuklar gelin buraya. Eğlence var dört bir yana.
Parklarımıza kadın eli değdi. Hem kadınlara iş imkanı sağlıyor hem de parklarımızı güzelleştiriyoruz. Çocuklarımız için yeni yuvalar kuruyoruz. Barış Mahallesi kreşimiz açılışa hazırlanırken 2000 evlerde çok amaçlı tesisimizin temelini attık. Dayanışmayı büyütüyoruz. 7 ayrı kent lokantamızda her gün yüzlerce vatandaşlarımızı sıcak yemekle buluşturuyoruz. Sosyal hayatı destekliyoruz. Tellidere düğün salonumuzu halkımızın hizmetine açtık. Kadınlar için fırsat eşitliği dedik. Narlıca Kadın Dayanışma Merkezimizi hizmete sunduk. Can dostlarımızı unutmuyoruz. Onlar için tam 23 dönümlük doğal bir yaşam alanı hazırlıyoruz. Çöpleri kapatıyor, Seyhan'ı koruyoruz. Yüzlerce yeni konteyner ile koku ve kirliliğe son veriyoruz.